Öğrencilerimiz iki kere beşe kadar olan çarpmaları çarpım poşetinde öğrendi varsayalım. Şimdi iki kere altı on iki, iki kere altı on iki, iki kere altı on iki, iki kere altı on iki şeklinde söyletiyoruz. Ve daha sonra hepsini karıştırıyoruz. Tekrardan soruyoruz öğrencimize. iki kere yedi on dört, iki kere yedi on dört, iki kere yedi on dört, iki kere sekiz on altı, iki kere dokuz on sekiz, iki kere on yirmi. Öğrencilerimiz bu şekilde ikileri öğrendi varsayalım. Daha sonra karşımıza kağıtlardan mesela on iki çıktı. on ikiye iki kere altı diyor. Aynı zamanda altı kere iki on iki. iki kere altı on iki şeklinde hem iki kere altının on iki olduğunu hem altı kere ikinin on iki olduğunu söylüyor. Şu şekilde altı çıktığında iki kere üç üç kere iki şeklinde söylüyor. iki kere beş çıktı karşımıza on diyor. on dört, iki kere yedi on dört, yedi kere iki on dört. Hem çarpanlarının yerini değiştirip söylemiş oluyor ve aynı zamanda bu şekilde bölme işlemine de hazırlanmış oluyor.